Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı İnci Tanelerinde geride bıraktık. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Sizler de İnci Tanelerini başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Peki arkadaşlar, Dilber ve bir Dilber bir cinayete karışma ihtimali var mı sorusu çokça gelmiş arkadaşlar. Tabii ki de Dilber'in başı belada, biliyorsunuz. Önümüzdeki haftalarda Dilber'in de dediğim gibi önümüzdeki haftalarda canını e, birinin canını alma veya başını belaya sokma ihtimali çok yüksek görünüyor. Öte yandan efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak İnci Tanelerinde Azem ve Piraye yakınlaşması. Peki Dilber'in tepkisi? Tabii ki de Dilber yine kendini bayağı bir üzecek arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki haftalarda neler yaşanacak. Azem ve Dilber e, tekrardan konuşacaklar arkadaşlar. Azem açık açık belirtecek kendisine karşı bir isyanın olmadığını. Dilber o saatten sonra yine kendisini dağıtacak. Dilber'i zorlu bir süreç bekliyor. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.